ATV Kuruluş Osman ve TRT1 Alparslan Büyük Selçuklu'dan ayrılmıştı. Hakime beklenmedik transfer Kuruluş Osman ile Alparslan Büyük Selçuklu gibi dizi camiasına damgasını vuran projelerle performansını etkili bir şekilde gözler önüne seren Yurdaer Okur'dan sevindiren haber geldi. Kuruluş Osman'da Moğol komutanı Balgay ve Alparslan Büyük Selçuklu'da ise Emir Bozan rolüyle kameralar karşısına geçen Yurdaer Okur Hakim dizisine transfer edildi. Erkan Tunç'un yönetmenlik koltuğunda oturduğu ve Yılmaz Şahin'in ise senaryosunu kaleme aldığı Hakim dizisi güçlü konusu ve iddialı oyuncu kadrosuyla yakında ATV ekranlarındaki yerini almaya hazırlanıyor. Yapımcılığını Hayri Aslan'ın üstlendiği Hakim dizisine Kuruluş Osman ve Alparslan Büyük Selçuklu'dan ayrılan Yurdaer Okur transfer edilecek. ABD'de yayınlanan Your Honor isimli 10 bölümlük dizi projesinden uyarlanarak hayata geçirilen ve Limon Film imzasıyla sayılı günler sonra yayın hayatına merhaba diyecek olan Hakim dizisine Yurdaer Okur'un da katılması hayranları tarafından coşkuyla karşılandı.